Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli güzel kardeşlerim. Bugün sizlere inşallah Miraç gecesi hakkında, yani Miraç kandili hakkında konuşmak istiyoruz. Daha doğrusu Miraç kandili namazını falan ve yapılacak ibadetler hakkında konuşmak istiyoruz. Bu namazı kesinlikle kılmanızı tavsiye ediyoruz. Miraç gecesi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin göğe yükselerek Allah'ın huzuruna kabul edilmesi mucizesidir. Miraç'ta 5 vakit namaz farz kılınmıştır. Bunun için namaz Müslümanın miracı olarak kabul edilir. Miraç kelime olarak yukarı çıkmak, yükselmek anlamına gelir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin semalara yükselerek Cenab-ı Hakk'ın huzuruna kabul edildiği geceye Miraç gecesi denilir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hicretten 1,5 yıl kadar önce Recep ayının 27. gecesi Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Mekke'den alınmıştır. Oradan Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya götürülmüştür. Miraç'ın bu kısmına İsra denilir. Mescid-i Aksa'dan bu da semaya, yüce alemlere, ilahi huzura yükselmiştir. Bu da Miraç'tır. Miraç gecesi namazı kaç rekat kılınır? Nasıl kılınır? Şimdi Miraç gecesi namazı nasıl kılınır? 27 Şubat 2022. Bakın 2022 için bu. Bunu 2023'te izleyenler için 2023'te ayrı video yapacağım gene Miraç gecesi hakkında. Bu 27 Şubat 2022 için. Sonra 10 gün daha geriye gidecek günler. Tabii ki bunu 2023'te gene sizlere video hazırlayacağız inşallah. 27 Şubat 2022 Pazar, yani pazarı pazartesi bağlayan gece kılınacak 12 rekatlık nafile namaz ikişer rekatlar halinde kılınır ve selam verilir. Yani sadece birinci rekata başlarken niyet edeceğiz. Sonra iki rekatı bitirdik, selamımızı verdik, ayağa kalktık, niyet etmeden istiğfar tekbiriyle Allahu Ekber diye namaza başlayacağız. Her rekatta Fatiha suresi ve Kur'an'dan bir sure, İhlas, Felak, Nas sureleri veya kolayınıza gelen bir sure okuyabilirsiniz. En az 3 ayet olması gerek. Eğer 3 ayet yoksa sadece bir ayet olarak Allahü La, yani Ayet-el Kürsi okunabilir. Sadece tek ayet olarak. Yoksa 3 ayet veya 3 ayetten fazla sureler okumak gerek. Bir tek Ayet-el Kürsi bir ayet olarak okunur. Bu gece kılınacak 2 rekatlık bir namaz daha vardır. Bakın 2 rekatlık daha var. Her rekatta bir Fatiha ve 20 defa İhlas suresi okunur.
İkinci rekatın sonunda oturup Ettehiyyatü Allahümme salli Allahümme barik ve Rabbena dualarının ardından selam verilir. Miraç kandilinin gündüzünde kılınacak 4 rekatlık namaz ise öğle namazının ardından kılınır. Bakın gündüz de var. 28 Şubat 2022 Pazartesi günü kılınacak namazın her rekatında bir Fatiha, bir tane Felak ve Nas, bir tane Felak ve Nas, 3 Kadir ve 50 İhlas Suresi okunur. Her rekata kalktığında bu sureler okunur ve 4. rekatın sonunda ise selam verilir. Miraç gecesi namazı kaç rekat kılınır? Miraç kandilinde Müslümanların da en güzel ibadeti bu gece kılınacak hacet namazıdır. Kandil gecesinin akşam, yatsı ve sabah namazları cemaatle ve camilerde kılınması çok sevaptır. Vakit namazlarının dışında bu gece akşam ile yatsı arası veya yatsıdan sonra imsak vaktine kadar kılınacak olan namazlar vardır. Gece kılınacak 12 rekat ve 2 rekat ile Miraç'ın gündüzüne kılınacak 4 rekatlık Miraç kandili namazı bulunur. Miraç kandili hacet namazı nasıl kılınır? Hacet namazı neydi? Bir dilek namazı, yani bir isteğiniz var ve bunu Allah'tan, yani bunu namaz şeklinde şey edeceksiniz. 24 saat içinde namazınızda bir sıkıntı yoksa kabule geçecektir inşallah. Sizlere Miraç hacet namazı nasıl kılınır diye de video yaparız ileride. Cuma gecesi kılınan da özel bir hacet namazı vardır. Tabi isteyene. Bunlar hakkında da ileride inşallah video çekeceğiz. Şimdilik Miraç'la devam edelim. Miraç kandili hacet namazı nasıl kılınır? Miraç kandili 12 rekat hacet veya diğer tabiriyle nafile namazı 2 rekatlar halinde kılınır. Yani 2 rekatta bir selam vererek yani her rekatta bir Fatiha ile başka bir sure okuyarak 2 rekatta bir selam vermeli. Sonra 100 defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber denir. Bundan sonra ise 100 defa istiğfar ederek 100 defa da salat ve selam okunur. İstiğfar duasını bilmeyenler internetten bakabilir. Sonra da salat ve selam okunur. Selam. Bu hususta rivayet edilen hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Recep ayında bir gece vardır.
Recep ayında bir gece vardır ki ondan amel edene 100 senelik haseneler yazılır. O Recep'in bitmesine 3 gece kaladır. Her kim o gecede 12 rekat kılar, her rekatta bir Fatiha ve Kur'an'dan bir sure okur. Her iki rekatta oturup teşehhüd okur ve sonrasında sonlarında selam verirse son 100 kere Subhanallah, Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber deyip 100 kere de istiğfarda bulunur. Sonra da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme 100 defa salat okursa bu kişi dünyadan veya ahiretten dilediği herhangi bir hususta kendisi hakkında duada bulunursa, bir de sabah oruca niyet ederse, bir günah ile alakalı dua yapmış olmadıkça gerçekten Allah-u Teala'nın bütün dualarını kabul eder. Öbür gün, yani 28 Şubat günü oruç tutulacaktır. 27 Şubat gecesi ibadetler yapılacak. 28 Şubat oruç tutulacak. Evet kardeşlerim, sizlere bugün Miraç gecesi hakkında video çektik. İnşallah daha fazla videolarda çekeceğiz. Bir de gündemde olan bir konuya değinmek istiyorum. Şu anda savaş var. Rusya ile Ukrayna'nın savaşı. Allah iki ülkenin de sivillerine yardım etsin. Halkına yardım etsin. Allah mazlumlara yar ve yardımcısı olsun. Amin ecmain. Evet, bu videoyu da artık burada bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.